Selamun aleyküm. Dünya liderleri kendilerini her türlü tehlikeden korumak için dünyanın en iyi muhafızlarını ve askeri personelini seçiyorlar. Peki ya başkanlar kendilerine hakim olamayıp kamera önünde utanç verici şeyler yapıp yaşarlarsa ne oluyor? İşte dünya başkanlarının maruz kaldığı en kötü utanç verici durumlar. Ama başlamadan önce videoyu beğenip bize destek olun. Suudi Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'a bakın. Kral II. Abdullah konuşma esnasında tökezledi, anlaşılmaz şeyler söyledi.
الرئيس، والآن أعطي الكلمة إلى صاحب الجلالة الملك عبد الله الثاني بن الحسين ملك المملكة العربية الأردنية الهاشمية، فليتفضل.
Libya'nın merhum Cumhurbaşkanı Muhammed Kaddafi beyaz belgeye kızarak fırlattı.
وهذا الكتاب الأبيض، هذا الكتاب الأبيض فيه حل سلاطين. بعدين يا علي باشا.
Suudi Veliaht Prens, ABD Başkanı Biden'a çığlık atarak "Biden, o hala burada mı?" diyor. ABD Başkanı Joe Biden, Yahudi şarkıcının elini sıkmak istedi ama o onunla el sıkışmadı ve onu utanç verici bir duruma soktu. Çin Devlet Başkanı Xi'nin el sıkışmasını görmezden gelmesi ve garip ve mesafeli bir davranış sergilemesi Tayland Başbakanı için utanç verici bir durumdu. Konuşmasının bitiminden sonra havada el sıkışan ABD Başkanı Joe Biden, çok utanç verici bir durumla karşı karşıya kaldı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, konuşmasını tamamladıktan sonra Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un elini sıkmadan arkasını dönüp gitti. Bu video ABD Başkanı Joe Biden'ın tökezlediği anı gösteriyor. Polonya'dan ayrılırken başkanlık uçağının merdivenlerine takılıp düşüyor. Bu Amerikan başkanının uçağa binerken düştüğü ilk sefer değil. Almanya Başbakanı Angela Merkel'in kocasının Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'i yere düşürmek amacıyla sandalyeyi arkasından çektiği görülüyor. Bu, kendilerini bir sushi otelinde İran Devlet Başkanı ile bir araya getiren basın toplantısının ardından gerçekleşti. Ancak Putin'in oturduğu sandalye düştü.
Bu videoda Kral Salman bin Abdülaziz'in tokalaştığı bir fotoğraf görülüyor. Dünyayı kendi yetkileriyle yönettiklerini düşünen insanlar ne kadar ilim, güç ve mevki sahibi olursa olsun zayıftır ve az bilir. Yüce Allah'a hamdolsun. Bu videomuzun devamında Allah'ın sonsuz gücünü anlatacağız. Allah'ın kudreti sonsuzdur, sınırsızdır ve her türlü varlığın üzerinde bir egemenlik taşır. Bu kudret, zaman ve mekan gibi kavramlardan bağımsızdır. Allah, yaratılışın başlangıcından sonrasına kadar her an her şeyi kontrol eder ve idare eder. Onun gücü, her şeyin yaratılması, varlığının sürdürülmesi, yok edilmesi, diriltilmesi gibi her türlü olayda kendini gösterir. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın kudreti ve gücü hakkında pek çok ayet bulunmaktadır. Bu ayetler, Allah'ın her şeye kadir olduğunu, her şeyi kontrol ettiğini ve her türlü iradesinin mutlak olduğunu bildirir. Allah'ın gücü, kainattaki her şeyin var olmasının ve devam etmesinin teminatıdır. Allah, evrendeki her türlü varlık üzerinde tam bir hakimiyet sahibidir. Onun gücü sadece insanların ya da hayvanların varlığıyla sınırlı değildir. Tüm gezegenler, yıldızlar, gökler, denizler, denizin derinlikleri, topraklar, bitkiler, dağlar, taşlar, nehirler, hatta rüzgarlar ve yağmur onun kudretine boyun eğer. Bu evrensel güç yaratılışta, değişim ve dönüşümde, her an yeniden yaratmada ve her an her şeyin sürekliliğini sağlayan kudretin ta kendisidir. O, evrendeki her varlığa, varlıklarını sürdürebilmesi için gereken kudreti verir. Örneğin bir çekirdeğin toprağa düşüp toprakta filizlenmesi ve büyümesi Allah'ın gücüne bağlıdır. Bir insanın anne karnında gelişmesi, hücrelerin birleşmesi ve yaşamın sürdürülebilmesi tamamen Allah'ın gücünün eseridir. Bu güç, yaratılışın her anında görünür. Tek bir toprak parçası, bir yaprak, bir çiçek veya bir dağ Allah'ın kudretinin birer işaretidir. Allah'ın gücü zamanın dışında bir varlığa sahip olduğundan zaman kavramı onun için geçerli değildir. Onun her anı geçmişi ve geleceği içerir. İnsanlar zamanla sınırlı varlıklardır. Fakat Allah zamanın başlangıcını ve sonunu bilir. Her şey onun yaratma iradesine bağlıdır ve O istediği her an istediği her şeyi yaratabilir. Allah'ın kudreti sadece geçmişte veya gelecekte değil, her an ve her yerde mutlak bir şekilde işler. Zaman onun kudretinin boyunduruğu altındadır. O, zamanın yaratıcısıdır ve zamanın en ince detaylarına hakimdir. Her bir saniye Allah'ın izniyle işler. Bu anlamda Allah'ın gücü zamanın da ötesindedir. İnsanlar bir olayın geçmişte olup bittiğini veya gelecekte olup olamayacağını bilemezken Allah her şeyi önceden bilir Ve her şey onun iradesiyle gerçekleşir. Allah'ın gücü mekanla sınırlı değildir. O her yerdedir ama hiçbir yerde onun kudreti sınırlanmaz. Allah, mekanlardan bağımsız olarak her şeyi görebilir, işitebilir ve her şey üzerinde hakimiyet kurar. Bütün varlıklar onun kudretiyle var olur. Ancak onun kendisi varlıkların dışında onlardan bağımsızdır. Allah'ın kudreti her an her yerdedir. Ama aynı zamanda O, her şeyin en mükemmel şekilde var olmasını sağlayan kudretin sahibidir. Onun gücü, bir insanın kalbinden geçen düşüncelere kadar her şeyi kuşatır. İnsanlar bir yerden başka bir yere giderken zaman ve mekanın etkisi altına girerken, Allah bu sınırların dışında bir varlıktır. Mekan, Allah'ın kudretinin yalnızca bir tecellisidir. Her şey onun iradesiyle meydana gelir ve hiçbir şey onun gücünden bağımsız değildir. Allah'ın gücü, insanların gözleriyle doğrudan gözlemlenebilecek şekilde pek çok farklı biçimde tezahür eder. Bu tezahürlerin en belirgini, doğada gördüğümüz her şeyde Allah'ın kudretini görebilmemizdir. Her şeyin yaratılışı ve her şeyin işleyişi Allah'ın kudretinin göstergesidir. Gökyüzündeki yıldızlar, denizlerdeki balıklar, denizin derinliklerindeki hayvanlar, yeryüzündeki bitkiler ve ağaçlar, her biri Allah'ın yaratma gücünün birer işaretidir. İnsanlar Allah'ın gücünü ve kudretini doğrudan gözlemeyebilirler. Fakat çevrelerindeki her şey Allah'ın kudretinin eseridir. Mesela bir kuşun uçuşunu, bir çiçeğin açışını, bir dağın yükselmesini, bir çocuğun büyümesini, her şeyin başlangıcından bitişine kadar Allah'ın gücünü yansıtan örneklerdir. Allah'ın yaratma gücü her zaman yenilenen bir mucize gibi karşımıza çıkar. Kur'an-ı Kerim Allah'ın kudretini sıkça anlatan ayetlerle doludur. Bu ayetler Allah'ın her şeye kadir olduğunu ve hiçbir şeyin ondan gizli olmadığını ifade eder. Örneğin, O gökleri ve yeri yaratandır. Onun her şeye gücü yeter ayetinde Allah'ın mutlak kudreti ve yaratmadaki gücü dile getirilir.